25 Kasım 2021 Perşembe, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da 9 Aralık'ta düzenlenmesi planlanan zirvenin öne çekilmesi ve ek kısıtlamaların getirilmesi gündemde. Başbakanlık Müsteşarı Helge Braun, artık acil durum frenine ihtiyacımız var. Ya trafik lambası bir yasa çıkarır ya da net bir acil durum freni için bir zirve düzenlenebilir dedi. CSU lideri Markus Söder ve Saarland Başbakanı Hans da zirvenin öne çekilmesinden yana. Dün Sağlık Bakanı Jens Spahn benzer bir sinyal vermişti. Bugün hükümet sözcüsü Seibert, Almanya'daki durumun dramatik olduğunu belirtti. Benzerini yaşamadığımız bir acil duruma doğru gidiyoruz. Hastaneler hızla doluyor, yataklar ve yoğun bakım personeli azalıyor dedi. Bazı eyaletler hastaları şimdiden diğer eyaletlere göndermek zorunda kaldı. Yeşiller Eş Başkanı Habeck, Almanya'nın en kötü sağlık kriziyle karşı karşıya kalabileceğini vurguladı. Geçen hafta kabul edilen önlemlerle dördüncü dalgayı kırmak aslında mümkün değil. Salgın hiç bu kadar tehlikeli olmamıştı dedi. Bu arada önlemleri kabul eden partilerden biri de kendisinin liderliğini yaptığı partiydi. Merkel de ek önlemler çağrısı yaptı. Temasları daha fazla kısmalıyız. Durum çok ciddi ve katlanarak artıyor diye konuştu. Salgın haberleri maalesef kötü. Almanya'da yeni vaka sayısı da 76 bin olarak açıklandı. Geçen hafta aynı güne göre 10 bin arttı. İnsidans 419 ve maalesef her iki değerde salgın başından bu yana görülen en yüksek rakamlar oldular. Yine bir rekor kırıldı. Saksonya'da insidans 1000'in üzerinde, Thüringen, Brandenburg, Bavyera eyaletlerinde de 600'ün üzerinde. Yoğun bakımlarda tedavi görenlerin sayısı 4000'i geçti. Alarm zilleri çalıyor. İş yerlerinde ve toplu taşımada 3G başlayınca aşılamada ciddi bir artış oldu. Robert Koch Enstitüsü 14 Temmuz'dan bu yana görülen en yüksek günlük aşılama oranına ulaşıldığını açıkladı. Avrupa İlaç Ajansı bugün BioNTech'in 5-11 yaş arası çocuklar için kullanılmasını onayladı. İncelemeler sonucunda BioNTech 5 yaş üzerindeki herkes için güvenli bulundu. Avrupa İlaç Ajansı bunu söylüyor. Açıklamada aşının 5-11 yaş arasındaki çocuklar için olan faydalarının zararlarından çok daha fazla olduğuna dikkat çekildi. Yan etkilerin genelde hafif görüldüğü ve birkaç günde geçtiği belirtildi. Gözler şimdi Almanya'daki Daimi Aşılama Komisyonu'na çevrildi. Komisyonun da çok büyük ihtimalle onay vermesi ve yakında aşılamanın 5 yaşa kadar inmesi bekleniyor. Saksonya eyaletinde tam kapanma gündemde. Başbakan Kretschmer ilerleme kaydedemezsek tam kapanmayı ele alacağız diye konuştu. Saksonya Tabipler Odası da yoğun bakımların dolduğunu, Dresden'de yatak kalmadığını açıkladı. Başkan Bodendieck triyaj tehlikesine dikkati çekti ve bu durumda aşılıların hayatta kalma ihtimali daha yüksek olduğu için önce onların tedavi edileceğini söyledi. Triyaj, doktorların kimin hayatta kalma şansı daha yüksekse onlara öncelik vermeleri demek. Bu durumda kalmayı da hiçbir doktor istemez.
İş yerlerinde ve toplu taşımada 3G başladı ama pek kontrol eden var mı bu tartışmalı. Hızlı testlerde de sıkıntılar var. Bir ara fiyatları 80 sente kadar düşmüştü. Şimdi bazı marketlerde 6 avrolara kadar çıktı. Tedarik konusunda sıkıntılar oldu ama çözüleceği belirtildi. Federal İş Ajansı bugünden itibaren sadece 2G kuralına uyanlara, yani aşılananlara ve son 6 ayda iyileşenlere danışmanlık vereceğini açıkladı. Aşılanmayanların Federal İş Ajansı binalarına girişleri yasaklandı. Ancak bu kişiler telefonla veya internet üzerinden danışmanlık almaya devam edebilecekler. Almanya'da yeni koalisyon sözleşmesi dün yayımlandı. SPD, Yeşiller ve FDP 5-12 Aralık haftasında hükümeti kurmaya hazırlanıyor. Önemli başlıkları çok hızlı hatırlayalım. Çifte vatandaşlık mümkün olacak, vatandaşlığa geçiş kolaylaştırılacak ve süre 5 yıla inecek. Mini job sınırı 520 avroya çıkarılacak, şu anda 450. Asgari ücret saatlikte brüt 12 avroya yükselecek. Hartz IV olarak bilinen sosyal yardım Bürgergeld olacak. 2 sene boyunca varlıklara ve evin büyüklüğüne bakılmayacak. Seçimlerde oy verme yaşı da 18'den 16'ya indirilecek. Esrar satışı yasallaşacak. Her sene 400 bin yeni konut inşa edilecek. Yenilenebilir enerjilere hız verilecek. Bütün bunlar için teker teker yasa çıkarılması gerekiyor. Hatta seçme yaşının düşürülmesi için anayasa değişikliği gerekli. Bunlar ne zaman hayata geçer bilemiyoruz. Hükümetin öncelik sırasına bağlı olarak değişir. Sözleşmeye diğer partilerden eleştiriler geldi. CDU-CSU yetersiz buldu. Grup Başkanı Brinkhaus, böylece yasa dışı göç de yasallaştırılıyor, net bir çizgi yok, sözleşme her telden çalıyor dedi. CSU Genel Sekreteri Blume esrarın yasallaştırılmasına tepki gösterdi. Yanlış konulara ağırlık veriliyor, emniyet güçlerine karşı güvensizlik seziyoruz diye konuştu. Aşırı sağcı AfD sözleşmeyi sol bir proje olarak tanımladı. FDP aksesuar gibi kalmış dedi eş başkanları. Almanya göç mıknatısına ve sosyalist mürebbiye devletine dönüşecek iddiasında bulundu. Sol Parti Grup Başkanı Bartsch ise tam tersini düşünüyor. FDP çok etkin, sözleşme sarı kalemle yazılmış. Her üç partinin de orta ve dar gelirlilere vergi indirimi yapma vaadi vardı. Bu resmen seçmen dolandırıcılığıdır dedi. Sağlık Bakanlığı SPD'de kalınca gözler SPD'nin sağlık uzmanı Karl Lauterbach'a çevrildi. Lauterbach istekli ama yapabilecek başkaları da var diyor. Bild'in kulis haberine göre ise parti içinden çok fazla destek görememiş, meclisten çok televizyonlarda görülüyor diye eleştiriler yapanlar olmuş. Bakanların listesi önümüzdeki haftalarda netleşecek. Şu anda sadece hangi parti hangi bakanlığı alacak o belli. Cem Özdemir'in de Tarım Bakanı olma ihtimali konuşuluyor.
Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bir kişi ehliyet sınavına kendi arabasıyla gitti. Sınav gözetmeni durumu fark edince sınavı iptal ederek polise bilgi verdi. Ehliyet alamadığı gibi şimdi bir de soruşturmayla uğraşabilir. Özetle ehliyet sınavına kendi arabanızla gitmeyin. Bu arada koalisyon sözleşmesinde refakatçi eşliğinde motorlu taşıt kullanma yaşının da 17'den 16'ya düşürülmesi var. Oy verebilecek bir kişi arabada kullanabilir diye düşünmüş olabilirler. Diğer ülkelerle devam ediyoruz. İngiltere %11 artış oldu vakalarda. İnsidans 430 ve Fransa'dan İngiltere'ye yola çıkan bir göçmen teknesi Manş Denizi'nde maalesef battı. En az 27 kişinin hayatını kaybettiği bildirildi. Avusturya'daki vakalar 13.500 bandında. Salzburg ve Aşağı Avusturya'daki durum kritik. Aşılama Komisyonu 5-11 yaş grubundaki çocukların BioNTech'le aşılanmasına onay verdi. Burada da yaş sınırı 5'e iniyor. Şu anda ülke genelinde zaten kapanma var. En geç 12 Aralık'ta sona ermesi planlanıyor. Ancak bazı bölgelerde, özellikle batı bölgelerinde uzatılması gündemde. Belçika'daki vakalar 16.000'in üzerinde. Danışma komitesi bu yüzden erkene alındı. Yarın toplanacak. Yeni önlemler bekleniyor. Valon bölgesinde 2000 kişiye sahte sertifika veren bir doktor vardı. Tutuklandı. 10 yıla kadar hapisle yargılanacak. Sadece verenler değil, bu gibi sahte belgeleri kullananlar da suçlanıyor. 2000 kişi hakkında da soruşturma yürütülüyor. Hollanda'da bugün yine 22 binin üzerinde yeni vaka görüldü. Hastaneler kapasite sınırına yaklaştı. 2D fazına geçilecek. Bu planlanan ameliyatların ertelenmesi demek. Sağlık Bakanı De Jong yeni kısıtlamaların gerekli olduğunu söyledi. Bu yüzden yarın toplanacaklar, ek önlemler alınabilir. Hollanda'da hafta sonu Almanya'da olacağı gibi kar yağışı bekleniyor. Ülke genelinde de buzlanma ve sis uyarısı yapıldı. Fransa'daki vakalar 32 binin üzerinde. Sağlık Bakanı Véran, 5. dalga kesinlikle 4. dalgadan daha zor ve daha uzun geçecek dedi. Yeni bir tam kapanma planlanmıyor ama bazı önlemlerin sertleştirilmesi gündemde. İsviçre'deki vakalar da 8 binin üzerinde. Bazı kantonlar önlemleri sıkılaştırıyor ancak ülke genelinde bir sıkılaştırma planı yok. Zürih ve Vaud kantonlarında okullarda maske mecburiyeti geri gelecek. Evet, bugünkü haberler bunlardı ve yarın Black Friday, Kara Cuma olarak adlandırılan gün, bu ABD'de ortaya çıktı. Şükran Günü'nden sonraki ilk cuma ve Noel alışveriş sezonunun başlangıcı kabul ediliyor. Bugüne ilk kez 1961'de bu ismi verdiler. Çünkü o gün alışveriş çılgınlığı vardı. Çok yoğun trafik ve karmaşa oldu. Sonra da bu ismi kapitalistler severek kullandı. Güya indirim yapılıyor ama aslında bir alışveriş tuzağı.
Birçok mağaza 50 liralık ürünü önce 100'e çıkarıp sonra %40 indirimle 60'a satıyor. Burada hedef indirim yapmak değil, size ihtiyacınız olmayan bir ürünü mümkün olduğu kadar pahalıya satmak. Maliyetleri zaten çok ucuz. İnsanların bazıları bunu biliyor, ona göre davranıyor. Bazıları dikkat etmiyor. Aa, indirim varmış diye hemen gidip alıyor. Ben şöyle yapıyorum. Bir mağazada diyelim ki güzel bir kazak gördüm. Aa diyorum, ne güzel bir kazak. Fiyatı, o indirim varmış. Şu kadardan şu kadara düşmüş, çok güzel. Her şey uygun görünüyor. Tam sepete atacakken duruyorum, kendime şu soruyu soruyorum. Benim buna gerçekten ihtiyacım var mı? Var dersem alıyorum. Ama genelde hep geri bırakırım. Size de tavsiye ederim. Hem dolabınızda hiç giymediğiniz onlarca parça eşya olmaz, hem de paranız cebinizde kalır. Ünlü filozof Diderot zor geçinen biriydi. Bir gün eline bir yerden iyi para geçti. Kendini ödüllendirmek istedi. Gitti bir sabahlık aldı. Kırmızı bir sabahlık. Çok güzel. Ama bunu giyerken mutlu olamadı. Çünkü evdeki her şey sabahlığın yanında sönük kalıyordu. Bunun üstüne bir halı almaya karar verdi. Yeni bir sandalye, dolap, masa, saat derken bir de baktı ki tüm odayı değiştirmiş. Ancak hem parası bitti hem de eski sabahlığıyla olduğu kadar mutlu olamadı. Kalktı, bunun üzerine bir makale kaleme aldı. Ben dedi, eski sabahlığımın sahibiydim ama yeni sabahlığımın kölesi oldum. 1988'de bir antropolog bu bütünlük isteğini Diderot etkisi olarak tabir etti ve insanlar ihtiyaçları olmayan şeyleri sırf kendilerini o seviyede hissedebilmek için alıyorlardı. Örneğin bir araba daha kullanışlı ve daha ucuz bile olsa onun yerine pahalısını alıyorlardı çünkü o ellerindeki diğer eşyalara uymuyordu. Artık ucuz olan kalitesiz anlamına geliyordu. Oysa hepsinin maliyeti aynı. Aradaki fark büyük ölçüde reklamlara ödenen para. Kapitalistler Diderot etkisini her yerde kullandılar. Mobilya mağazalarında birbirine uyan ürünleri yan yana koydular. İnternetten alışveriş yaparken bunu alanlar bunu da aldı, aman siz de kaçırmayın diye seçenek sundular. Şu kadarlık daha ürün alırsanız kargo bedavaya geliyor dediler. Oysa kargo bize 10 katına geldi. Üstelik bunların hiçbiri bizi mutlu etmedi. Onları ödeyebilmek için hep daha fazla çalıştık. Ve dünyanın düzeni böyle diye sesimizi çıkarmadık. Oysa bu düzen dünyanın düzeni değil, insanları sömürenlerin kurduğu bir düzendi. Eskiden kölelik vardı, şimdi sözde yok. Ama günde 8 saat çalışıyoruz, 2 saat yolda geçiyor. Aldığımız paranın yarısı kiraya, krediye gidiyor. Diğer yarısını da reklamlarda görüp beğendiğimiz ama aslında hiç ihtiyacımız olmayan o arabalara, yüzüklere, saatlere, çantalara veriyoruz. Ne oldu? Kapitalistlerden aldığımız parayı gittik gönüllü olarak onlara geri verdik.
Sanayi devriminin başında çocuk işçiler kaçmasınlar diye makinelere bağlanırdı Avrupa'da. Şimdi görünürde zincir yok. Zincirler artık beynimizde. Sistem ne güzel yaptın diyor. Aferin. Devam et. Daha çok çalış. Daha çok borçlan. Strese mi girdin? Hiç problem değil. Daha çok antidepresan kullan. Ama aksini söyleyenler de oldu. Örneğin Tembellik Hakkı'nın yazarı Lafarge. Çalışın çalışın işçiler. Toplumsal serveti büyütmek ve bireysel sefaletinizi arttırmak için çalışın. Çalışın ki daha da yoksullaşarak çalışmak ve sefil düşmek için daha fazla gerekçeniz olsun. Kapitalist sistemin insanın gözünün yaşına bakmayan yasası budur. Hoşça kalın.